Aa, çok güzel soru geldi. Nagili demiş ki Al Pacino Robert De Niro kıyaslamasında ne tarafta olursunuz? Ben bunu yatay bakışlarda defaatle belirttim. Al Pacino bazı rollerde çok iyi bir oyuncu ama sonradan saldı kendisini bir yaşından sonra. Yeterince parayı bulunca. Robert De Niro ise girdiği her rolün altından hakkıyla çıkmış aşırı delikanlı bir adamdır. Diyeceklerim bu kadar. Robert De Niro beş rolü çok iyi oynar. Şey pardon. Al Pacino beş rolü çok iyi oynar. Robert De Niro her rolü çok iyi oynar. İyi günler.
Al Pacino sadece şey iyi oynuyor ya. Sinirli İtalyan adam rollerini çok iyi oynuyor.
Ha. Bence uğraşmadığından bu, bu arada ha. Yani bir noktadan sonra herif saldı.
Al Pacino biraz Al, <clears throat>
Ben çıkayım bağırayım, bana paramı veriyorlar. Millet de seviyor diyor. Onu yapıyor sadece.
Al Pacino biraz Feyyaz gibi ya. Yani böyle şey. Feyyaz'ın da sadece Feyyaz rolü var ya, yani böyle onu gördük yani şeyden sonra. United'dan sonra. Ha okey, sadece Feyyaz rolü varmış artık hani.
Hmm.
Onu yapabiliyor falan. Onun gibi yani işte bir tane Feyyaz var, bir tane Al Pacino var ve işte çok iyi onda falan.
Ben Genco Erkal'a da benzetiyorum biraz o açıdan. <clears throat> Genco Erkal da mesela yani yani beğenmiyorum diye diyeceğim bir hali hiç yok ama bir süre sonra Genco Erkal, Genco Erkal yani hep böyle şey ya.
Hı.
Yavaş yavaş çıkacaksın merdiven. Hep, hep o adam yani. Hep oradayız yani.
Hı.
Hiç one note bir adam böyle biraz. O nota da çok iyi bir nota. Hiç beğenmemezlik edemiyorsun ama e, Robert De Niro'ya bir bakıyorsun orkestra gibi herif. Bugün de bunu yaptım. Üç gün sonra da bu rolü oynadım falan yani. Ama en iyi oyuncu gibi bir kıyaslama yapılacaksa ben gerçekten şeye aşık olmuş durumdayım ya. Daniel Day-Lewis'e. Galiba Lincoln dışında bütün filmlerini izledim artık yani ve su gibi bir herif oğlum Daniel Day-Lewis.
Evet.
Böyle şey falan oldum.
Evet.
Ay özel hayatında nasıldır acaba bu civan falan gibi oldum yani böyle.
Evet.